Merhaba arkadaşlar, Şubat okuma listemle karşınızdayım. Yine çok çok güzel kitaplar seçtim. Benimle birlikte okumak isterseniz yorumlarda görüşebilir, anlaşabilir, birlikte okumalar yapabiliriz. Şimdi geçelim neler seçtim. Biraz e, az seçmeye çalıştım bu sefer. Çünkü hem Şubat kısa e, hem de e, çok kendimi zorlamak istemedim. Birkaç kitap biraz ağır, hani tadında ilerlesin diye az seçtim kitapları. on bir kitap seçtim arkadaşlar. <laughs> Çok da az olmasa benim için az. Ee, evet, beni zaten takip edenler ne demek istediğimi anlamıştır. Şimdi geçelim. Yine modern klasiklerden üç dört tane seçtim. Bunlardan biri Franz Kafka'nın Ceza Kolonisinde ve Diğer Öyküler adlı kitabı. Şu şekilde bakalım bu kitabı nasılmış. Maxim Gorki'nin Artamonovlar adlı kitabı. Yine bu okuma grubunda vardı. Onun için bu ay bunu da listeme ekledim. Ama kendimin okuduğum Çocukluğum adlı kitabını okumuştum ben Ocak ayında. Ve devamı olarak Benim Üniversitelerim adlı kitabı da vardı. Onun için böyle hani sırayı bozmamak için e, Şubat ayında iki tane Maxim Gorki okumak zorunda kalacağım ama çocukluğumdan çok etkilenmiştim. Onun için hani benim üniversitelerim, yani çocukluğum biliyorsunuz onun otobiyografik kitabı. E, yani bu da onun devamı. Gelecekteki hayatını çok merak ediyorum. Çünkü çocukluğum bayağı bir şiddet dolu ve acıklı ve hüzün doluydu diyebilirim. Neyse, onu yine Ocak okumalarımda bahsedeceğim. Yani çok çok iyiydi. Onun için yani iki kitabı da seçtim. Okurum diye düşünüyorum. Bir de modern klasiklerimizden William Golding'in Çatal Dil adlı kitabını seçtim. E, Ocak ayında seçtiğim kitap çok hoşlanmadım. Ne yalan söyleyeyim. Hani çok boğucu, çok iticiydi. Yine onunla da yine bahsedeceğim. Bakalım bu nasıl? Çünkü elimde çok fazla kitapları var. Böyle bir düzene sokup okuyup aradan çıkarmak istiyorum artık. Çünkü yıllarca orada bekleyince hiç hoşuma gitmiyor. Böyle okuyup bitirmem lazım hepsini. Yeni kitaplara yeri açılsın. Şimdi bir de e, Friedrich Nietzsche'nin Putların Alacakaranlığı kitabımız var. Nietzsche'nin de bir kitaplarını böyle sıraya soktum. Onları böyle sırasıyla okuyorum. Ocak ayında Tragedyanın Doğuşu'nu okudum. Şimdi ise sırada Putların Alacakaranlığı var. Böyle bir beş altı ay sürecek galiba okumalarımız. Bir arkadaşımla birlikte böyle her ay okumaya devam ediyoruz. Ve çok merak ettiğim kitaplardan biri Homerus İlyada kitabımız. Ve diğer ayda Odysseus'u okumayı düşünüyorum. Yani gözümü korkutmuyor değil bu kitap. Ama şöyle içeriği şu şekilde, yani ara ara bütün aya yayarsam rahat rahat okurum diye düşünüyorum. Genel olarak beğendiklerini gördüm hani okumalarda ve yorumlarda. İnşallah ben de beğenirim.
Evet, klasiklerimiz bunlardı. Şimdi geçelim diğer kitaplarımıza. Evet, çok çok merak ettiğim kitaplardan biri daha. Patrick Rothfuss'un Rüzgarın Adı adlı kitabı, kocaman. Gözümü korkutuyor ama yani çok çok akıcı olduğundan bahsettiler. Çok güzel olduğunu, hani sayfaların nasıl ilerlediğini hissetmiyormuşsun ki o kitaplara bayıl-, bayılıyorum. Yani böyle her sayfayı böyle sabırsızlıkla çevireceksin ve yani böyle doyuma ulaşarak ilerleyeceksin kitapta. Şahane oluyor. Onun için bunu da listeme aldım. Benimle okuyacak muhakkak lütfen bir kişi çıksın. Beraber okuyalım. Çünkü bu böyle bir tarz kitabı tek başıma okumak istemiyorum. Hani birileriyle böyle sohbet etmeli, hakkında konuşmalı, tartışarak ilerlemeli. Çok çok güzel oluyor. Onun için lütfen içinizden biri gelsin, birlikte okuyalım bu kitabı. Yani bir şekilde birlikte ayarlar ve okuruz. Muhakkak birini bekliyorum. Ve çok korktuğum kitaplardan biri. Belki de hani şey için, Şubat için bence en zorlayacak kitaplardan biri. Çünkü herkes zorlandığını söylüyor. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabımız. Şu şekilde Ayrıntı Yayınlarından bu kitabı seçtim. Genel olarak biraz ağır galiba, ilerlemiyor. Hani bunu da yine biraz hani sayfaları biraz az tutarak günlük okumalarla ilerletmeyi düşünüyorum. Böyle otuz, kırk ya da elli civarında tutarak ilerletmeyi düşünüyorum. Ee, bakalım inşallah bana hitap eder ve güzel şekilde ilerler. Kurtlarla. Bunu yine arkadaşımla birlikte okuyacağız. Buna eşlik edecek bir arkadaşım var. Yani tabii ki sizleri de beklerim. Evet, bir diğer kitabımız yine e, Kelebekler Zamanı, Julia Alvarez'in kitabı. Yine Ayrıntı Yayınlarından. E, geçen alışverişimde yorumlar gelmiş. Çok çok güzel diye, beğenirsin diye bunu da yine listemin içine aldım. Hiç, genelde sizler beğendiyseniz fazla kitapların konularına bakmıyorum. Çünkü e, spoiler yersem çok hoşuma gitmiyor. Yani kitaptaki bazı şeyleri yani kendim de düşünmeyi, hayal etmeyi daha çok seviyorum. Yoksa bir de spoiler gördüm onu aramaya başlıyorum kitabın içinde. Çok fazla onun için kendi yorumlarımda bile genel olarak çok fazla spoiler vermemeye çalışıyorum. Tabii bazen ipin ucu kaçabiliyor. Neyse. Çok merak ettiğim kitaplardan biri de bu. Gelelim bu yazarımıza. Ian McEwan'in kitabı Sonsuz Aşk. Geçen aylarda Çocuk Yasası adlı kitabını okumuştum. Çok çok güzeldi. Yani e, dili ve anlatım tarzı, değindiği konular çok iyiydi. Sonsuz Aşk da genel olarak çok sevilen kitaplarından biri. Ben de hemen bu kitabını aldım. Belki ileriki dönemlerde yine birkaç kitabını alabilirim. Hani genel olarak bütün kitapları seviliyor yazarımızın. Bir diğer okuma kitabım da bu. Ve son olarak ise Elena Ferrante'nin Belalı Aşk adlı kitabımız. Biraz da böyle basit bir şeyler olsun dedim listemin içinde. E, bu da genel olarak e, ölmeden önce okumamız gereken bin bir kitabın içindeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yani inşallah yanlış hatırlamıyordum ama oradaydı. Oradan hani görerek almıştım. Bakalım nasıl bir şey beni bekliyor. Hiçbir fikrim yok. Yazardan da ilk defa okuyacağım. Yani konusu nasıl hiç bakmadım. Sadece bin bir kitabın içinde olduğu için almıştım. Evet. Son kitabım da buydu. Şimdi okuyacağım kitaplar bunlar arkadaşlar. Şöyle hepsini tekrar sizler için göstereyim. Şöyle durdurup yeniden bakabilirsiniz. Şöyle tutalım. Çok ağır değil bu sefer. on bir tanecik. Şöyle gösterelim. Evet, on bir kitaplık listem bunlar. Kendimi tutamıyorum. Sanki çok az seçmişim gibi şuradan birkaç tane daha kitap seçesim geliyor. Ama biraz da böyle rahat okumak için, daha böyle günlere yaymak için, çok fazla kendimi zorlamamak için e, az seçtim bu aylık. İnşallah güzel bir ay olur diye ümit ediyorum. Sizler de okumak isterseniz yine dediğim gibi yazabilirsiniz. E, oralardan beraber okumalar yapabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Yine başka sorularınız, merak ettikleriniz varsa yardımcı olmaya çalışırım kitaplar hakkında. Muhakkak beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.